Diyelim öncelikle bizim gecemiz MYD'nin iftar yemeğinde.
Hoş bulduk.
İyi ki geldiniz.
Evet. Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
İsmail Bey'den mi başlayalım? Gurur Bey, sizden mi başlayalım?
Başlayalım, İsmail abiden başlayalım.
Evet.
Boğaç.
İki tane yakışıklı kardeşimin yanında. Evet, bu akşam çok özel bir akşamdı. Her biri mesleğinin incisi olan siz kıymetli dostlarla, basınımızın müstesna dostlarıyla bir araya geldik. Çünkü hepinizin hepimizin üzerinde emeği var. Gecenizden, gündüzünüzden feragat ederek hep bizleri zirveye çıkarmaya, kalemiyle, ekranlarda bizlere hep destek oldunuz. Biz de bu akşam Ramazan'ın bu güzel gecesinde sizlerle birlikte bulunmaktan şeref duyduk. Bizleri davet etmeniz ayrı bir şeref. Evet, Ramazan güzel geçiyor. Ama Ramazan'dan sonra da güzel çalışmalarla sizlerle birlikte olacağım. Güzel.
Aslında bu akşam biraz o sesinizle bize o çalışmaların nasıl olacağını, neler geleceğini belli ettiniz.
Evet, Yansın İstanbul şarkımız gerçekten çok sevildi. Birçok müzik radyosunda hep liste başı ama bayram sonrası güzel bir Ankara türküsüyle sevenlerimizin karşısına çıkacağız. Tabii sürpriz olacak sizler için. Eminim çok beğenilecek. Evet, sevgili Gurur zaten herkes çok iyi bilir. Abi kardeş olarak rahmetli Oya Aydoğan'ı hepimizin gönlünde tat kuran. Ona da buradan mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Sevgili Boğaç kardeşim de aynı şekilde. Onlar da bu camianın çok sevilen yüzleri, duruşuyla, çizgisiyle. Bu akşam birlikte geldik. Hep beraber.
Hoş geldiniz diyelim. Evet, Gurur Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Öncelikle çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yemekti. Sizin gibi nasıl söyleyeyim, gününü gecesini veren, 7/24 çalışan hepimiz için, aslında bütün Türkiye için iyi şeyler yapan insanlara çok saygım var ve sizi çok seviyoruz, öyle söyleyeyim. Başta keyfimiz yerinde. Her şey yolunda.
Bizler de sizi çok seviyoruz. O gündüz ve gecelerde aslında beraber yol alıyoruz, beraber yürüyoruz.
Aynen, aynen. Gerçekten de öyle. Yani kaç yıl olmuştur? Annem magazin programı yapıyordu. Ben yine geliyordum. Atıyorum kendi işim de dışında. Çocukluğumdan beri bildiğim zaten atıyorum bu insanlar. Hepimiz birbirimizi biliyoruz.
Bu diyalogları aynı şekilde, bu samimiyetle yapıyoruz. Hiç değişmediniz. Bunun için çok teşekkür ediyorum size.
Ha, siz de öylesiniz. Vallahi aynı şekilde siz de öylesiniz. Kalben zaten herkes biliyor. Yani ben herkesi çok seviyorum. Herkes beni çok seviyor. Çok iyi biliyorum.
Bayağı da sohbet etmemiştik.
Aynen.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi şöyle, en son işte oynadığımız dizi bitti. Şimdi yapımcılık yaptığım bir iş var, öyle söyleyeyim. Aslında tam anlatsam mı anlatmasam diye aradaydım. Kültür Bakanlığı destekli uzun metraj sinema filmi. Erzurum'da onun yapımcılığını yapıyorum şu anda. Filmimizin adı Varlık. Kültür Bakanlığı'ndan desteğimizi aldık. 16 gün boyunca Erzurum'da çektik. Sonra 2-3 gün burada depomuz vardı. Sonrası İstanbul'da 8 günlük setimiz oldu. Daha dün işimiz bitti.
Korku, komedi.
Şöyle, bağımsız film diyeyim. Aslında bir ailenin varlıkla ilgili imtihanını anlatıyor. Çok güzel bir iş oldu. Altın Portakal'lı oyuncularımız var. Ya elimizden geleni yaptık.
Güzel bir iş teslim edeceğiz Kültür Bakanlığı'na. Sonradan sinemalara çıkacağız, festivaller atacağız. Benim de kendi adıma yaptığım hani ilk yapımcılık oldu.
İlk yapımcılık olacak.
Bendeki gelişmeler böyle.
Heyecanımız büyük. Hayırlısı olsun diyelim.
Ben de bu var. Onu bekliyorum.
Fatih, siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi ki geldiniz. Tedavi süreci vardı. Nedir durumumuz?
Valla gördüğünüz gibi bomba gibiyim.
Gayet sağlıklı görüyoruz sizi.
Kendime geldim. 2 sene sonra tekrardan sektöre giriş yaptım. Oyunculuğu bırakmadım. Oyunculuğa tamamen tam anlamıyla adapte olarak geri dönüyorum. Ben bu akşam için çok teşekkür ediyorum. Gurur çok güzel söyledi. O çocukluğundan beri bu işin içerisinde. Ama ben 13 senedir bu sektörün içerisindeyim. İyisiyle kötüsüyle her zaman arkamızda oldunuz. Bu akşam için, bu davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir akşamdı. Ramazan'dan sonra ben de Nisan ayında bir sinema filmiyle geri dönüyorum. Hastalık döneminde bir kısa filmimiz olmuştu. O bütün yurt dışındaki festivallerde ödüllerini aldı. Ama sağlıklı dönemimde ilk defa bir sinema filmiyle Nisan ayında inşallah vizyonda olacağız. Filmin ismi Doz. Bununla ilgili tekrardan ilerleyen zamanlarda açıklama yaparız. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Tekrardan aranızda olmak çok güzel. İnşallah da daha güzel projelerde karşınızda olacağız.
Sizi böyle iyi görmek ve sağlıklı projelerde olmanızı da duymak bizi de çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz efendim.
Çok sağ olun,
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
çok sağ olun.